Heh, merhaba. Arkadaşlarım aradı. Dediler ki Emirgan'da İstavrit akını var. Herkes çaparilerini dolu dolu çekiyor. Ben de dedim ki hemen geleyim. Karavanı kaptım. Emirgan'a geldim. Gelin buyurun. Şimdi sizlere göstermek istediğim birkaç şey var. Bunları geçen gün Karaköy'den aldım. Bunlar e, Eva'dan yapılma. Hani biz e, işte oltalarımızı vesairelerimizi, takımlarımızı kullanıyoruz. Daha sonra bunları biz e, bir şeylere sarmak istiyoruz ya. Bunların tanesini zannediyorum beş liraya aldım. Şunlar da büyükleri de on lira olması lazım. Ee, inanılmaz e, güzel. Hemen çıkarttığınız zaman takımı oltanızdan direkt bunlara savıp sarıp güzel, güvenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Bakın ben geçen gün çaparimi, ki çaparilerim her zaman benim perişan olur. Ee, çok güzel bir şekilde sardım. Tekrar kullanıma hazır bir şekilde bekliyorlar. Şimdi biz burada ne yapacağız? İstavrit çıktı dediler. İstavrit için gündüz yeşil, koyu yeşil ve fıstık yeşili, bu renkleri kullanıyoruz. Gece de yine Emirgan'da eğer avlanıyorsak pembe ve beyaz kullanıyoruz. Yeşillere çok gelmiyor. Çok açık renkte yeşil olursa belki gece de istavrit gelebilir. Şimdi birazdan nasıl balık yakalıyoruz göreceğiz.
Merhaba, Gökhan ben. Süt işin önündeyiz, Boğaz'dayız. Çok keyifli bir av yapıyoruz. Herkese rast gelsin.
Teşekkürler. Bir dakika avı bir gösterelim. Kaç tane var burada? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Vay be. Süper. Darısı bizim başımıza.
Merhaba, ben Oğuzhan. Bugün Emirgan'dayız. Çok güzel balık var. Herkesi bekliyoruz.
O zaman balıkları bir gösterelim. Vay vay vay. Tam dolu. Ne var burada şimdi? İstavrit.
İstavrit.
Başka?
Bir tane de sardalya takılmış oltamıza.
Bir tane sardalya. Maşallah.
Herkese rastgele.
Teşekkürler.
Yemin ediyorum bu sefer denizi kuruttu. Vallahi helal olsun. Ben artık saymaktan, tutmaktan, çekmekten yoruldum. Pınar balık tutmaktan yorulmadı vallahi. Helal olsun.
I'm fishing today.
<laughs>
You want some? I can give you for free.